Medeniyet okumaları veya modernizm eleştirileri üzerine bir okuma serüvenine girdiğiniz zaman tarih yazımı konusunun da çok ciddi bir mesele olduğunu fark ediyorsunuz. Biz de bugün artık Avrupa merkezli tarih yazımının bütün dünya genelinde kabul gördüğü, alternatifsiz bir şekilde eğitim sistemlerine hakim olduğu bir dönemde bu konuya hayır, Avrupa merkezli bir tarih yazımının dışında da alternatifler mümkün ve bunun üzerine konuşmak mutlaka gerekiyor diyen aykırı bir tarihçiyi, Marshall Hodgson'ın Dünya Tarihini Yeniden Düşünmek isimli kitabını konuşacağız. Tabii konuya vakıf olmayanlar Avrupa merkezli tarih yazımı ne demek? Bu konuyla ilgili çok fazla zihinlerinde bir şey oluşmayabilir. Fakat bu kitap ve bunun gibi kitaplar, mesela Martin Lings'in bu konuda yazıp çizdikleri ve onun gibi onun döneminde daha sonra mühtedi olarak bu konuyla ilgili kalem oynatmış kişilerin söylediklerini incelediğiniz zaman bizim gerçekten daha önceki bütün dünya tarihinin unutulup onun yerine Avrupa merkezli bir tarih ve hatta Avrupa merkezli bir coğrafya anlayışının yerleştirildiğini fark ediyoruz. Ve bunun bizim medeniyet tasavvurumuzun körelmesinde sadece bizim için değil, Uzak Doğu kültürleri dahil veya Latin Amerika, bugünkü Güney Amerika ülkeleri dahil hepsinin geçmiş kökleriyle, gelenekleriyle bağlarının nasıl kopartıldığını ve bu Avrupa merkezli dünya bakışı anlayışının bugün de nasıl devam ettirildiğini fark ediyorsunuz ve bu insanda bir bilinçlenme hali, bir rahatsızlık hali de meydana getiriyor. Marshall Hodgson da bu konuda Batı'da diğer tarihçi meslektaşlarına göre aykırı olmuş olan bir kişi. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda savaşa gitmeyi reddederek vicdani retçi olmuş bir kişi. 1922'de dünyaya geliyor ve henüz 45-46 yaşlarında vefat ediyor. Ve bu oryantalist bakış açısına bu kısa zamandaki, kısa ömründeki çalışmalarıyla bir karşı duruş sergiliyor. Yani bütün dünyayı dikkate alan küresel bir tarih anlayışı yazmanın mümkün olduğu ile ilgili. Ve bu kitapta onun vefatından sonra onun takipçileri tarafından derlenmiş olan yazılarından oluşuyor. Hodgson'ın kitabının baş tarafında öncelikle okuyucuyu uyandıracak, onun zihninde bazı ışıkların yanmasına sebep olacak bazı sorular sorarak bir giriş yapmış. Bunun bir kısmı Avrupa ile ilgili, yani bunun bir kısmı dünya tarihiyle ilgili, bir kısmı da coğrafya ile ilgili sorular. Bunları okuduğu zaman insan evet gerçekten ne oluyor burada falan gibi şeyler söylüyor içinden.
Mesela şöyle söylüyor. Avrupa, Asya ve Afrika. Bilindiği üzere Rusya'nın batısındaki Avrupa, tarihteki Hindistan, şimdiki Pakistan ve Hindistan'la aşağı yukarı aynı nüfusu barındırmaktadır. Yaklaşık aynı coğrafi, dilsel ve kültürel farklılığa ve yine yaklaşık aynı alana sahiptir. Avrupa niçin bir kıta olarak tanımlanıyor da Hindistan neden bir kıta bile değil? Sonra şöyle bir sorusu da var. Ege Denizi'nin iki kenarı neredeyse her zaman aynı kültüre ve genellikle aynı dil veya dillere, hatta aynı yönetime sahip olmuştur. Aynı durum büyük oranda Karadeniz ve Ural Dağları için de söz konusudur. Peki bugün niçin söz konusu değil? Değişik haritalandırma sistemleriyle ilgili örnekler vermiş mesela. Coğrafyaların olduğundan daha büyük veya daha küçük gösterilmesinin Avrupa merkezli tarih ve coğrafya anlayışına olan ilişkilerinden de bahsetmiş. Mesela Mercator projeksiyonu dünya haritasından bahsediyor mesela. Bu dünya haritasına itiraza davetiye çıkaran, tersine Hindistan'ı, Endonezya'yı ve bütün Afrika'yı bu denli küçük gösteren şey nedir diye soruyor. Siz de eğer internette incelerseniz bu konuyla ilgili haritalandırma projeksiyonları ile ilgili meseleyi gerçekten bazı kıtaların, mesela Afrika kıtasının aslında olduğundan çok daha büyük olması gerektiği, fakat Avrupa'yı ön plana çıkartmak için farklı projeksiyonlar uygulandığı ile ilgili ve bunun da küresel tarih anlayışına olan ihtiyacı aslında gösterdiği konusunda bir güzel giriş yapmış. Bu kitabın kendi içindeki sistematiğini de çok güzel bir şekilde ortaya koyuyor. Kitap neticede batılı bir tarihçinin diğer batılı tarihçilere olan bir reddiyesi şeklinde aslında anlaşılmalı. Yani diğer milletleri muhatap alarak söylenmiş bir söz değil. Şöyle bir yaklaşımı var Hodgson'ın. Batı tarihine diyor, Batı tarihine olan özel ihtiyacımızın dünya tarihini öğrenme şansımızı yok etmesine izin vermemeliyiz. Yani Batı merkezli bir tarih anlayışına ihtiyacımız var. Fakat bu bütün dünya tarihini belki Batı medeniyeti dediğimiz medeniyetlerden çok daha kadim ve çok daha Batı medeniyetini destekleyen, besleyen medeniyetleri tanıma şansımızı, öğrenme şansımızı yok etmemelidir diyor. Aslında bu söz bizim kendimize de mal etmemiz gereken bir söz. Biz de kendi medeniyetimizi, kendi tarihimizi ve Avrupa'nın dışındaki medeniyetlerin tarihini Batı tarihine olan özel ihtiyaçlarımız sebebiyle veya o tarih anlayışına olan angajmanımız sebebiyle öğrenme ihtiyacımızı ve şansımızı yok etmemeliyiz mesajını bu kitaptan almak lazım diye düşünüyorum. Tabii bunun için de bu bilince sahip ve hayatını bu konuya vakfedecek olan tarihçilere ve ilim adamlarına ihtiyaç var. Bunda da şüphe yok. Tabii kitabın başında az önce bahsettiğim soruları sorarak okuyucuda bir bilinçlenme halinin oluşmasına sebep oluyor dedikten sonra O kitap örgüsünü şu şekilde de devam ettiriyor. Bugünkü Batı merkezli tarih anlayışının oluşmasında ve bugüne gelmesindeki etkili olan unsurlar neler? Bunun dinamikleri neler? Bununla ilgili kitapta aydınlanmaya, sanayi devrimine, milliyetçilik akımına, modernizme, küreselciliğe, bütün bunlara atıflar da var. Bütün onların etkisiyle aslında Batı merkezli bir tarih anlayışının oluştuğunu okurken biz az önce bahsettiğim kavramlarla ilgili de bilgi sahibi oluyoruz bu kitaptaki değerli analizler sayesinde. Kitapta bizi ilgilendiren önemli, benim dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi de Batı'nın ilerlemesi, geri kalan medeniyetlerin geri kalması üzerine yorumları yaptığı bölümde. Yani gerilemek ne demek, ilerlemek ne demek? Bu konuyla ilgili de çok güzel orijinal tespitleri var Hodgson'ın. Mesela şöyle bir ifadesiyle ben bu konuya giriş yapayım. Biraz sonra başka örnekler de vereceğim inşallah. Diyor ki gerçekten de Avrupa'da dönüşümün, modernleşmenin bir parçası olan gelenekselden rasyonele doğru değişmenin çoğu Batı'yı İslamileşmiş gelenekte zaten oldukça kurumlaşmış bir şeye yaklaştırmasının havasını taşıyordu. Yani Batı modernleşirken gelenekten rasyonele doğru kayıyordu. Bunu yaparak modernleşti. Ama o dönemde Doğu zaten bunu yapmıştı. Zaten rasyonel bir sistemi kurumsallaştırmıştı kendi içerisinde. Bu bizim geri kalmak, ileri gitmek, modernleşmek, Batı'nın Doğu'yu geçmesi, Doğu'nun Batı'dan geri kalması konusuna farklı bir bakış açısıyla yaklaşmamıza ve biraz sonra örneklerini daha fazla vereceğim konularda zihnimizin açılmasına faydası olacak güzel orijinal yaklaşımlar. Tabii Hodgson'ın uzmanlık alanı İslam tarihi olunca İslam tarihinden oldukça fazla örneği de kitabın içerisine alıyor. Doğu medeniyeti, Batı medeniyeti karşılaştırması yaparken de buradan almış olduğu örnekleri Batı'daki örneklerle bolca karşılaştırıyor. Hatta bazen o kadar ayrıntıya giriyor ki bu iki medeniyet arasındaki iman, ibadet, muamelat gibi konulardaki bakış açılarını da karşılaştırmalı olarak ele alıyor. Bu da güzel bir fırsat okuyucu için. Yani belli konularda İslam medeniyetine düşünüyor, Batı medeniyetine düşünüyor. Bu konuyla ilgili de faydalı olacağını düşünüyorum kitabın. Mesela bir örnek, kısa bir örnekle geçeyim. Birçok örnek var ama mesela diyor ki Hristiyanlık kendine nasıl bakar, nasıl tanımlar? Müslümanlık kendine nasıl bakar, nasıl tanımlar? Hristiyanlığı şöyle tanımlıyormuş Hristiyanlar. Hristiyanlık kokuşmuş bir dünyada kurtarıcı sevgiye kişisel karşılık verme arzusudur.
Fakat diyor, Müslümanlık tabii bir dünyanın ahlaki nizamını sağlamak için kişisel sorumluluk taşıma talebidir. Yani bunların bir tanesi sevgiye kişisel karşılık verme, bir tanesi de dünyanın ahlaki nizamını sağlamak için kişisel sorumluluk taşıma. Birinde dünyanın kokuşmuşluğu ön plandadır Hristiyanlıkta. Diğerinde de tabii bir dünya vardır. Bir tanesinde sevgi merkezlidir. İslam'da ise ahlaki nizam merkezlidir. Bunun gibi ibadetlerden, farklı konulardan böyle karşılaştırmaları da kitapta bolca bulmak mümkün. Kitabın benim açımdan ön plana çıkıp önemli olup bir video konusu olmasının sebeplerinden bir tanesi de şarkiyatçılık anlayışıyla ilgili de aslında bazı eleştiriler ve reddiyeler içermesi. Bu konuyla ilgili bundan önce değişik okumalar yapmıştık. Bernard Lewis'in veya Thomas Bauer'in kitaplarından işte Hata Neredeydi gibi, İslam'ın Neden Orta Çağı Yoktu gibi, Kayıp Aydınlanma gibi, Müphemlik Kültürü gibi değişik kitapları da okumuştuk. Ve daha sonra Edward Said'in Şarkiyatçılık kitabını okuduktan sonra diğer kitapların içindeki o tuzakları da aslında fark etme imkanı bulmuştum. Ben okuma sırasının yanlış olduğunu fark etmiştim. Önce Edward Said'in Şarkiyatçılık kitabının okunması gerektiğini anlamıştım o zaman. Bu kitapta da az önce bahsettiğim o klasik içi tuzaklarla dolu Batı merkezli zihin yapısını yansıtan oryantalist yazarlara ve kitaplarına da reddiyeler var satır aralarında. Mesela şöyle bir ifadesi var. Hristiyanlığın Orta Çağ'daki karanlığı döneminde Batı'nın, Doğu'nun, İslam dünyasının aslında medeni anlamda, modernlik anlamında veya işte bilim anlamında aslında çok üst düzeyde bir dönem yaşadığı konusunda oryantalist yazarlar bunu Doğu emaneten almıştı. Sadece yok olmasını engelledi. Asıl sahibine, yani Batı'ya aydınlanmayla birlikte emaneti teslim etti anlayışına bir reddiyesi var. Diyor ki bu konuyla ilgili, tabii ki bu iddia edildiği gibi bir müddet için Arapların muhafaza ettiği Batı mirasını yeniden Batı'ya geri getirmek meselesi falan değildi diyerek bu konuyla ilgili o yazarlara bir reddiyede bulunmuş. Yani bununla ilgili mesela neden İslam'ın Orta Çağı Yoktu kitabı bizim camiamızda da aslında bak Batılılar da bizi Orta Çağ yaşamadı, çok büyük medeniyetler diye övüyor zannederek okuyup bu konuyla ilgili fikir söylüyorlar. Veya Hata Neredeydi kitabı bize ışık tutuyor gibi bir yanılgının içine düşüyorlar. Bunlar aslında bizi yok farz eden, ne yaparsak yapalım yaranamayacağımız bir zihniyetin ürünü olan kitaplar. Bu da neticede bir Hristiyan tarafından yazılmış bir kitap ama en azından o açık hataları bize gösterme, bunları dile getirme cesaretini ve açık sözlülüğünü göstermiş diyelim. Az önce bahsettiğim ilerleme, geri kalma meselesiyle ilgili şu cümle üzerinden de konuyu devam ettirebiliriz. Bence bu kitabın en orijinal noktalarından bir tanesi. Şöyle söylemiş Hodgson: modern dönemin başlarında normal olan batı dışı toplumların durumuydu. Yani normal olan batının dışındaki toplumların içinde bulundukları vaziyetti modern dönemin başlarında diyor. 5000 senelik ortak modelin dışına çıkan bölge Batı Avrupa idi. O zaman soruyu neden Müslümanlar geri kaldı şeklinde değil, niçin Batı aniden bu kadar farklı hale geldi diye sormak daha uygun olacaktır. Tartışmayı, düşünmeyi de bunun üzerinden yapmak daha normal olacaktır diyor. Yani 5000 yıldır insanlık nasıl gidiyorsa Batı dışındaki toplumlarda o şekilde gitmeye devam ediyordu. Burada farklı bir kulvara giren Batı toplumlarıydı. Onları incelemek, onun üzerinde durmak lazım. Batı, diğerlerinin geri kaldığı konusu değil. Batı'nın ileri gittiği, eğer bu bir ileri gitmekse üzerinde kafa yormak lazım. Biz tersini yaparak aslında yanlış noktaları araştırıp yanlış noktaların üzerinde düşünüyoruz diyor. Aslında bu da bizim yaklaşımımızı, bakış açımızı, ilerlemek ne demek, geri kalmak ne demek konusundaki bakış açımızı yeniden sorgulamamız gerektiğini gösteren güzel bir, orijinal bir fikir. Hodgson'da bu tarz fikirler, bu tarz aykırı görüşler bolca mevcut. Peki kitapta katılmadığımız, eleştirdiğimiz nokta yok mu? Hemen hemen her kitapta olduğu gibi bu kitapta da var. Hele hele böyle Batılı'nın Batılı için yazmış olduğu ve onun içerisinde de Doğu'nun mesele olarak anlatıldığı, irdelendiği kitaplarda bolca var. Burada da modernliğin sonuçları ile ilgili kısımda eleştiri yapabiliriz kitaba. Ne gibi bir eleştiri? Hodgson diyor ki modernizm sadece Batı'nın bir problemi değildir, Batı'nın bir ürünü de değildir. Bu bütün dünya medeniyetlerinin bir ürünüdür. Bugün modernlik dediğimiz şey diyor. Bir kere bunun üzerinde ciddiyetle tekrar bir düşünmek lazım. Bugün modernizm dediğimiz şeyin kimin ürünü ve onun çıktılarının, zararlarının, insanlığa vermiş olduğu tahribatın müsebbibinin kim olduğu, birincil müsebbibinin, hatta belki de tek müsebbibinin kim olduğu konusunu Tekrar buna eleştirel bakarak düşünmek lazım. Batı mı yoksa bütün dünya mı? Niye eleştirmek lazım diyorum? Çünkü devamında diyor ki kitapta bütün dünya bu modernizm dediğimiz dünyayı, insanlığı bir çıkmaza doğru götüren şeyin ortak müsebbibi ise o zaman çıkış yolunun çarelerinin de hep birlikte aranması gerektiği ne vardırıyor aslında mesajlarını. Bu sorunu, bu problemi hep birlikte çözelim. Bu sadece Batı'nın sorunu değil, bütün dünyanın sorunudur. Herkes buna el atmalıdır diyor kitabının bir bölümünün en sonunda. Buna bir dur demek lazım. Yani burada bir dur demek lazım diye düşünüyorum. Bu Avrupalı'nın her şeyi mahvederek, evini, etrafını, mahallesini toza dumana katarak, her yerde yangın çıkartarak bu bizim mahallemizin, bütün mahallemizin problemi, hep birlikte söndürelim. Söndürmezseniz siz de aslında mesulsünüz demek gibi bir şey. Burada Avrupalı birincil anlamda mesul ve bu tahribatı devam ettiren rolünde olarak da tahribatı azaltma konusunda öncelikle rol alacak olan, ön alacak olanın da o olduğu konusunda da bir mesaj olması gerektiğini ben en azından düşünüyordum. Yani burada biraz daha açık sözlü olmasını beklerdim. Küresel ısınma gibi, kölelik gibi, sömürgecilik gibi, dünyadaki mülteci problemi gibi, savaşlar gibi güncel meselelerin, bu yüzyılın meselelerinin saf, katıksız bir Batı problemi olduğunu, bu da Batı medeniyetinin bir ürünü olduğu için Batı tarafından çözülmesi gerektiğini, fakat zararı diğer medeniyetlere, diğer toplumlara da bulaştığı için onların da dolaylı olarak bu konuyla ilgilenme sorumluluğu taşıdığını söylemesi daha hakkaniyetli olurdu diye düşünüyorum. Değerli OkurYorum takipçileri, bu videoda Marshall Hodgson'ın Dünya Tarihini Yeniden Düşünmek isimli kitabını okuduk. Bu kitap uzun zamandır benim kütüphanemde okuma sırasını bekliyordu. Açıkçası gözümü korkutuyordu yani. Başlayayım mı, başlamayayım mı? Çünkü biraz sancılı ve zor bir okuma serüveni olacağının farkındaydım. Fakat tabii sabredince her şey bitiyor başladığı gibi. Bu kitabın da okuduktan sonra insanın olaylara bakış açısını değiştiren, okuduktan sonra okumadan önceki insandan farklı bir insan haline getiren nitelikli faydalı kitaplardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum şimdilik. Niye şimdilik diyorum? İnsan okumaya devam ettikçe geçmişte çok beğendiği bazı kitapların, bazı görüşlerin aslında o kadar da beğenilmeye layık olmadığını anlıyor. İleride ben de ne düşünürüm bilmiyorum. Bu şimdilik benim tavsiye ettiğim bir kitap. Videonun sonunda bu kitabı da bir takipçimize hediye edelim. Videonun yayınlandığı tarihten bir hafta sonra yapacağımız çekilişte Bir takipçimize bu kitabı göndereceğiz inşallah. Yapmanız gereken şey her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmak, videoyu beğenmek ve videonun sonuna çekilişe katılıyorum şeklinde yorum yazmak. Allah hepimizi okuyan, okuduğunu anlayan ve faydalı ilim tahsil edenlerden eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.